Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk uzun videom olan bu videoda insanlara bağış yapacağım. İlk olarak bu kediden başlıyorum. Bir Robux veriyorum. O bana Robux vermedi ama olsun. Yoktur belki Robux'u. Benim fazla Robux'um yok. Şu an evde bir 10 Robux gibi var. Fazla da bitirmek. Bir dahaki video için bir 20 Robux alıp böyle harcamayı düşünüyorum. Şimdi bu arkadaşa da verelim. Vermeyelim bakalım. Şöyle düşük biri olan, düşük Robux olan birini harcamayı düşünüyorum. Bakalım bakalım. Şöyle hiç neredeyse kediciye verdik. Ondan sonracığıma şuna verelim bence. Bir tane şuna verek. 2 3 Robux da buna verelim. O bana bağış yapmadı olsun. Bana kimse bağış yapmadı yani. Ama buna verelim. Ve son 2-3 kişi daha verelim. Buna veremiyoruz yani. Benim bu kadar Robux'um kalmadı elimde maalesef. Yarım saattir bağış yapıyorum ama bana kimse bağış yapmıyor. Yarım saattir oyundayım. Robux verin diyorum. Videodayım diyorum, yok. Bir de bu arkadaşa 2 Robux'luk bir bağış yapalım. Ya da 5 Robux'luk yapalım be. Aa, yokmuş 5 Robux'um. 2 Robux'luk yapsak sana olur mu? Bence olur yani. Siz bana yapmadınız. Ben size yaparım. 2 Robux da buraya verelim. Bir önce Robux'um bitti. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar size göstereceğim. Ben o kadar millete bağış yaptım. Yarım saattir oyunda bekliyorum. Bana yapılan bağış sayısı 0.